Bu ne be baba yiğit böyle be. Helal koçum. Ulan sen yorulmaz mısın be?
Yorulmam yorulmam. Aa 503, 504. Arda değil, al bakayım. Artık kaslı Arda abi diyeceksiniz lan bana. Of ya, karnım çok acıktı abi ya. Ulan evden çıkarken babamdan harçlık almayı da unuttuk. Aç aç geziyoruz.
Oo Ardacığım, ne yapıyorsun sabahın bokunda? <laughs> Dün halı saha maçına da gelmedin. Halı sahanın parasını da hakkına düşeni vermeden bir yere gidemezsin. Gel bakayım, bizi enayi yerine koymak yok öyle aslanım. Nereye veren?
Rüzgar çekil önümden, gözünü seveyim git başımdan. Ben gitmediğim halı sahanın parasını falan vermem. İşim var, sana da mesaj attım görmemişsin, ne yapabilirim ya?
Yok ya, bir kere mesaj attığın saat halı saha maçının olduğu saatte, o saatten sonra iptal edilmez. Lan parayı ver yoksa dayağı yersin Arda. Halı saha parasını ver lan.
Ah!
Ver lan.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Ya yok öyle ya ama dostum, parayı vereceksin.
Manyak!
Biz senin kerizin miyiz lan? Benim canımı sıkma Arda. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni var ya eşek sudan gelene kadar döverim, haberin olsun. Bir daha da seni halı sahaya falan almayacağız. Ne halin varsa gör lan.
Ulan zaten dün param olmadığı için halı sahaya gidemedim. Bir de arkadaşlarımın aşağılamasıyla karşılaşıyorum. İşe bak be. Ulan bıktım artık be. Çok kötü tokat attı yanaklarıma. Ulan param olsa gelirim ben de, bahane üretmem. Bak aç karnıma yemek bile alamıyorum parasızlıktan. Hep beni dışlıyorlar.
Evet, sadece bir günlüğüne iyilik yapacağım. Aha, o şanslı kişi sensin. Ne oldu yavrucuğum? Neden ağlıyorsun böyle üzgün üzgün? Bana anlat derdini. Belki sana yardım edebilirim. <laughs>
Kendi derdimle sizi üzmek istemem ama biriyle dertleşmeye çok ihtiyacım var. Ya arkadaşlarımın hepsi beni dışlıyorlar ya. Hep dışlıyorlar fakir olduğum için. Dün halı saha maçı vardı. Param olmadığı için gidemedim. Arkadaşlarım beni dövdü. Hem fakirim hem de onlara göre daha güçsüzüm ya. Bıktım artık dışlanmaktan, itilip kakılmaktan. Benim de param olsaydı spor salonuna giderdim. Kaslı olurdum, onlara gününü gösterirdim. İşte derdim bu abi. <laughs>
Ha, anladım. Sen şimdi evine git evladım. Bunların hepsi düzelir. <laughs> Hadi çocuk git. Yürü git.
Gidiyorum ya. Manyak mıdır nedir bu da?
<laughs>
Ara, herkes bana çatıyor ya.
Eberin koçantırasan bro. İdristi burada. Yarabakan zore. Dindrendrolso.
Of ya, alarm çaldı. Şimdi kim gidecek okula? Kendimi çok tuhaf, çok ağır hissediyorum ya. Neyse fazla geç olmadan kalkayım, yoksa Baldi öğretmen yine kızacak. Ah, bir elimi yüzümü yıkayayım be. O. Bu ne lan? Ana, bu ben miyim lan? Ana şu kaslara bak. Vay, inanmıyorum. Lan kaslı olmuşum lan. Baba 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 baba, şu halime bak, kaslarımı görüyor musun? Şu vücudu görüyor musun? Üçgen Arda iş başında. Baba baksana, uyudum uyandım böyle olmuşum. Şu kaslara bak, şu baklalara bak, şu abdominallere bak, şişirmişim resmen.
Ana gözlerime inanamıyorum. Oğlum ne oldu sana böyle ya? Dün akşam normaldin, uyandın böylesin.
Baba inan benim de en ufak bir fikrim yok. Uyudum uyandım böyle olmuşum ya. İnanamıyorum gerçekten. Sanki taşı sıksam suyunu çıkaracak gibi hissediyorum. Neyse baba görüşürüz, okula geç kaldım. Hadi ben gidiyorum havamı atmaya okula.
Ya anasını satayım, bu Arda nerede kaldı ya? Baldi öğretmen bunun yüzünden bizi dövecek, azar işiteceğiz. Gel artık be oğlum be. Nerede kaldın Arda? Her gün seni bekliyoruz be.
Ay gerçekten çok geç kaldık. Nerede kaldı bu Arda be? Bekle bekle ağaç olduk burada. Selamın aleyküm beyler bayanlar, Arda geldi. Hayt kaslı Arda.
Arda ne oldu sana böyle? Lan nasıl oldu? Dün normaldin. Bu gerçek mi ya?
Ay Arda inanmıyorum, gerçekten çok yakışıklı olmuşsun. Kaslı kaslı, oy ne erkek ya. Teşekkür ederim, o senin güzelliğin. Ya ben de bilmiyorum arkadaşlar. Uyudum uyandım böyle kaslı bir erkek olmuşum ya. Hayt şu havama bakın.
Le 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 le, ben geldim çocuklar. Arda ne oldu sana?
Arda değil, al bakayım. Artık kaslı Arda abi diyeceksiniz lan bana. Umarım dersini almışsındır Rüzgar.
Aa, ne yapıyorsun lan sen? Al sana.
Dur bakayım, al.
Aa.
<laughs> Bundan sonra <laughs> bu okulun ağası benim lan, gördünüz Rüzgar'ı nasıl nakavt ettim. <laughs>
Ne oluyor burada ya? Ne oluyor burada? Arda, ne yaptın kuzenine böyle? Ne yaptın lan, çocuğu yere sermişsin? Pataklayayım mı şimdi seni?
Hop kardeşim, kimin pataklıyorsun? Kimin çocuğunu pataklıyorsun sen ha? Ha? Sen saçmalıyorsun. Al bakayım.
Ah, ah, ne yaptın?
Oğlum seni korudum ama evde bunun hesabını vereceksin. Kuzenini niye dövdün? Ben de senin yüzünden kardeşimi dövdüm. Şu hale bak ya.
Ya babacım çok özür dilerim. Rüzgar beni bayağıdır ezikliyordu. Ben de fırsatını bulunca karşılığını verdim. Gerçekten çok özür dilerim babacım ya.
Ah, ambulans, ambulans çağırın.
Bu kaslı vücudumu antrenmanla desteklemem lazım. İşte bu spor salonu işimi görür.
Kankacım bir saniye videoya mola veriyoruz. Desteğin gerçekten benim için çok önemli. Videoyu beğenip kanalıma abone olursan bu desteğini bana gösterirsin. Seni çok seviyorum. Ayrıca aşağıya yorum yaparsan ben de o güzel yorumuna bir kalp bırakırım. Hadi videomuza devam edelim. 75, 76, 77, 78, 79, 80. Bu kadar kol çalıştığım yeter. Ah neyse 100'e tamamlayayım öyle bırakayım. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Ah. Ay ne kadar kaslı, ne kadar yakışıklı bir erkek. Aa, merhaba. İlk defa mı geliyorsunuz? Daha önce sizi bu spor salonunda görmemiştim. Görsem tanırım. <laughs> 75, 76. Kızım beni oyalama, terimi soğutacaksın. Aa 80. Kızlarla kaybedecek vaktim yok. 87, 88, 89. Devam devam. Süper hazırlanıyorum. 107, 108. Devam Arda devam. 110, 111, 112.
Ulan helal olsun çocuğa be. Aralıksız 500 mekik, 200 şınav çekti. Bu ne be baba yiğit böyle be. Helal koçum. Baksana mekik çekmeye devam ediyor. Ulan sen yorulmaz mısın be?
Yorulmam yorulmam. Aa 503, 504. Aa şu kasları görmüyor musun? Karın kaslarıma bak dostum. Süper. Aa 506. Aa 1000'e tamamlayacağım. 917, 918. Sonra da seninle boks yapalım ister misin he? Gücümün tadına bak. <laughs> Aa 1000.